Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte evcilik videosu çekeceğiz. Kızıma bir tane ev aldım ama bakalım kızım bunu biliyor mu? O zaman hemen geçelim. Bu arada arkadaşlar burada kızımın doğum günü. Öf, keşke bir tane Barbie evim olsa. Neyse, bununla da idare edebiliyorum. <laughs> Acaba ne zaman doğum günüm gelecek? Ee, bugün ayın kaçı ki? Bir bakayım. Hmm. Bugün galiba Perşembe ve hesaplamam lazım. Hemen. Düşünmem lazım. Arkadaşlar bu arada çok titreme olabilir. Özür dilerim. Ee, galiba yirmi sekizi. Evet, yirmi sekizi hesapladım. <laughs> Neyse, ben oyunuma geri döneyim. Bunu, bunu bununla uğraşacak değilim yani. Doğum günümse doğum günüm yani. Ama doğum günümü severim. Sonuçta annem bana sürekli iki gün sonra, iki gün sonra, iki gün sonra falan diyor. İki gün geçiyor, hala iki gün sonra diyor ya. Üf. Delireceğim, neyse. Hemen bebeğimi uyutayım. Canım bebeğim benim. Kızım azıcık gelir misin? Geliyorum anne. Üf, acaba ne oldu? Çok merak ediyorum. Kızım çabuk gel. Anne geliyorum, tamam. Ne oldu anne? Kızım sana çok güzel bir sürprizim var. Gerçekten mi? Evet. Bekle, getiriyorum. Anne çok merak ediyorum. Tamam, hemen geliyor. Evet arkadaşlar, işte sürprizimiz bu. Barbie evi. Onun eşyaları da var tabii. İçine eşyalarını yerleştirdim. Daha büyük sürpriz olur. Sonunda getirebildim. Ay flash çıkmış. <laughs> Neyse, şurada eşyaları da düşmüş. Ay fark ettim. Neyse. Evet. Bu bir tanıtım videosu gibi bir şey olabilir. Söyleyeyim.
Ee, bunu ben telefon nereye saklayacağım? Neyse bekleyin. Evet arkadaşlar, evimiz böyle bir ev. Bu benim ikinci Barbie evim. Şöyle. İlk önce detaylı anlatmaya geçiyorum çünkü daha bayağı bir süremiz var. dört dakika falan. İlk önce arkadaşlar ben burayı buzluk olarak kullanıyorum. Bu arada bu bayağı bir eski ev. Yani bulması istersen e, bunu almak isterseniz bulması birazcık zor olabilir. iki bin altıda ne? Tabii ben iki bin on ikide doğdum. Ablam alırmıştır. Burada arkadaşlar bir tane buzluk var. Siz bunu eşya koymak için ya da e, normal yemek koymak için de kullanabilirsiniz. Fark etmiyor. Ben buraya yemek koymak için kullanıyorum. Balıklar falan var. Görünüyor mu? Evet. Sonra arkadaşlar burada bir tane Barbie şeyimiz var. Parlıyor. Görünmüyor ha. Sonra burada takvim var. Bunu kendim yapmıştım. Böyle Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım'a kadar gidiyor. O kadarına falan yapmıştım. Hatta Aralık da var. İyi hatırlıyorsam. Burada bir tane görselimiz var şöyle. Ayıcık, kuzucuk ve kurbağacık. Ben burayı tabi e, mutfak şeyi olarak kullanıyorum. Burada arkadaşlar bunu kendim yaptım bu arada. Zaten çok belli. Evet, ev kağıdının üstüne böyle çizdim. Ocak yaptım. Yapıştırdım. Bu arada arkadaşlar bu yapışkanlığı isterseniz çıkartabilirsiniz. Sonra burada bir tane içeceğimiz var. Bu kadar <laughs> neyse. Burada çekmece var. Tabi bunun ben koparmışım ya da ablam, bilmiyorum. Ablam bu arada küçükken koparmıştır. Çünkü ben böyle çok fazla bu evde oynadığımı hatırlamıyorum. Açılmıyor. Ve açıldı. Açılsana yavrucuğum. Neyse. Bunun içinde e, işte tavalar, şeyler var. Tabi bunu birazcık getirirken dağılmış ama. Bunu kendim yaptım arkadaşlar. Bu arada sonra olursa iki dakika kalmış. Hemen hızlıca gösteriyorum. Tava işte böyle ıvır zıvırlar. Burada yemekler var. Bunları da yine kendim koydum. <laughs> İki dakika kalmış, hatta bir dakika. Burada arkadaşlar böyle bir şey var. Bunu açınca hepsi açılıyor ama içi boş. Burada böyle bir şey var. Böyle buraya tıklıyorsunuz, açılıyor. Burada arkadaşlar Ben görünmüyorum, görünmüyorum değil mi? Ya. Şöyle ay bir dakika kaldı, hemen gösteriyorum. Şöyle bir şey var. Bu bilgisayar. Buraya tıklıyorsunuz bu arada. Ve bu da böyle bir şey. Burada hayvanların yatması için bir yer var. Burada kedi resmi var. Şu manzara çok güzel. Seviyorum <laughs> manzara. Şurada bir yer var. Görünüyor mu? Evet. Burası da içi dolu tabii ki. Böyle ıvır zıvırlar işte. Bu, bunu isterseniz kapatabilirsiniz. Burada televizyon var. Aa, çok güzel. Saniyemiz kaldı. Böyle bir şey. Böyle bir şey. Böyle bir şey. Böyle bir şey. Evet. Evimiz bu kadardı. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sakın unutmayın.